En Nesyri'ye yakın takip. Fenerbahçe'den Anguissa operasyonu. Skriniar'da maaş engeli. Fenerbahçe forması giyen Youssef En Nesyri'nin İspanya temsilcisinin yakın takibinde olduğu öğrenildi. Jose Mourinho yönetimindeki Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı Youssef En Nesyri için çarpıcı bir iddia ortaya atıldı. Sarı lacivertli takımdaki geleceği belirsiz olan Faslı santraforun, İspanyol ekibi tarafından takip edildiği belirtildi. İspanyol basınında yer alan habere göre, Youssef En Nesyri'nin performansının henüz tam ikna edici olamadığı kaydedildi. yirmi yedi yaşındaki santrafor için sezon sonunda gelecek tekliflerin Fenerbahçe tarafından değerlendirileceği aktarıldı. Sevilla'nın Youssef En Nesyri'nin Fenerbahçe'deki durumunu yakından takip ettiği vurgulandı. Faslı forvetin bir sonraki satışından Sevilla'nın yüzde on pay alacağı ifade edildi. Fenerbahçe, Youssef En Nesyri için sezon başında Sevilla'ya on dokuz milyon beş yüz bin euro bonservis bedeli ödedi. Youssef En Nesyri, bu sezon Fenerbahçe'de kırk yedi maça çıktı. Faslı santrafor bu müsabakalarda yirmi altı gol attı ve yedi asist üretti. Youssef En Nesyri'nin Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dokuzda sona erecek. Faslı forvetin güncel piyasa değeri yirmi dört milyon euro. Fenerbahçe'den Anguissa operasyonu. Önümüzdeki sezonun çalışmalarına başlayan Fenerbahçe'de gündemdeki bir numaralı isim Napoli'nin Kamerunlu yıldızı Frank Anguissa oldu. Sarı lacivertliler, merkez orta saha oyuncusunun transferini Jose Mourinho faktörü ile bitirmeyi planlıyor. Yeni sezonun transfer çalışmalarına başlayan ve iddialı bir kadro kurmak isteyen Sarı Lacivertliler, teknik direktör Jose Mourinho'nun direktifleri sonrasında orta sahaya takviye yapma kararı aldı. Listenin ilk sırasında ise Napoli ile sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Frank Anguissa var. Fenerbahçe yönetimi, bu transfer için tüm imkanlarını seferber edecek. Kamerunlu oyuncuyla Jose Mourinho da bir görüşme gerçekleştirecek. İtalyan medyasına yansıyan haberlerde Anguissa ile Napoli'nin iki yıllık uzatma opsiyonunun bulunduğu ancak yirmi dokuz yaşındaki orta sahanın sezon sonunda ayrılmayı planladığına dair bilgiler yer aldı. Çizme basını, Anguissa'ya Monaco ve Chelsea'nin de ilgisinin olduğunu haberin detayında yer verdi. Ancak Fenerbahçe, Mourinho faktöründen dolayı kendisini bir adım önde görüyor. Anguissa, bu sezon Napoli formasıyla Serie A ve İtalya Kupası'nda toplamda otuz üç maça çıktı. Bu karşılaşmalarda altı gol, beş asistlik performans ortaya koyan Kamerunlu orta saha, teknik direktör Conte'nin de vazgeçilmez isimleri arasında yer alıyor. Skriniar'da maaş engeli. Fenerbahçe'nin on beş milyon euroyu gözden çıkardığı Milan Skriniar için talipler artarken kafa karıştıran bir gelişme yaşandı. Slovak yıldızın menajerinin yüksek maaş talebinde bulunduğu, Fenerbahçe yönetiminin ise istenen rakamı çok bulup pazarlık yaptığı aktarılıyor. Fenerbahçe'de Milan Skriniar'ın durumu kafaları karıştırıyor.
Kanarya'nın bonservisini almak için on beş milyon euroyu gözden çıkardığı bir seksen sekizlik stoperin talipleri artmaya başladı. Slovak yıldızın menajerinin yıllık yedi buçuk milyon maaş talep etmesi ise tüm işleri çıkmaza sokuyor. Maaşı çok bulan sarı lacivertli yönetimle yapılan görüşmelerde pazarlıkların halen sürdüğü gelen bilgiler arasında. Maaşın yüksek olmasının en büyük sebeplerinden biri ise Skriniar'ın Avrupa'dan birçok talibinin olması olarak gösteriliyor. Yıldız stoper transfer döneminde Galatasaray'ın elinden alınmış ve kısa sürede gösterdiği performansla büyük beğeni kazanmıştı. otuz yaşına giren ve kariyeri için kritik bir dönemde olan tecrübeli defansın, sezon sonunda gelecek tüm teklifleri değerlendirip ardından nihai kararını vereceği aktarılıyor. Fenerbahçe ile tüm kulvarlarda on sekiz maça çıkan Skriniar, bin altı yüz elli dakika sahada kaldı. Deneyimli stoper iki gol, iki asistlik skor katkısı da verdi. Skriniar'ın piyasa değeri on beş milyon euro olarak belirtiliyor. Slovak futbolcu Fenerbahçe forması ile iki gol attı ve iki asist yaptı. Milan Skriniar, on sekiz maçta takımına dört gollük katkı verdi. Skriniar'ın güncel piyasa değeri on beş milyon euro olarak öne çıkıyor.